Merhaba öğretmenim. Bugün size e, Gravzant genleşme ve büzülme e, deneyinin e, deneyini size uygulamalı şekilde göstereceğim. E, size hemen malzemeleri sayayım. Gravzant halkası, ispirto, ispirto ocağı ve maşa kullanacağız. Ben ispirto ocağı yerine e, bek kullanacağım. Şimdi ama e, bu deneyde amacımız ısı etkisiyle katılarda meydana gelen genleşme ve büzülme olaylarını gözlemlemek. E, ilk öncelikle e, şu an gördüğünüz gibi bu madde e, şu an delikten geçiyor. Ama e, e, şu an ben bekle ısıtacağım. Bekle ısıttıktan sonra bunun e, içinden geçmeyecek. Genleşecek ve geçmeyecek. Şöyle tutalım. Şu an ısınmasını bekliyoruz. Şimdi yeniden delikten sokuyoruz. Bakalım geçecek mi? Evet. Şu an geçmiyor. Şu an e, arkadaşlar genleştiği için şu anda delikten geçmiyor. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde genleşme olayını gözlemlemiş oluyoruz. E, ve e, bir madde e, ısınıp e, böyle genleşince e, nasıl diyeyim, hacmi büyüyor ve gördüğünüz gibi ısıttık, geçmedi. E, böyle genleşti, hacmi büyüdü. E, bugünkü deneyimiz bu kadar.